Gerginlikle dolu bir mahkeme salonunda kararlı bir polis memuru Jackie Chan'e saldırır. Ancak gerçek kimliğiyle ilgili patlayıcı bir gerçeğin ortaya çıkması oradaki herkesi sarsarken memurun yüzü hayretle solgunlaşır. Silah, Karen Mitchell'ın beklediğinden daha ağırdı. on beş yıl boyunca polis memuru olarak ateşli silah kullanmayı öğrenmişti. Ancak bu belirli silahı soğuk metalinin avuç içindeki hissiyle tutmak farklıydı. Silahı hayatındaki her şeyi elinden alan adama doğrulturken elinde titreme vardı. "Bunu yapmak zorunda değilsin," dedi Jackie Chan, loş aydınlatılmış dövüş salonunun diğer tarafından, göğsüne doğrultulmuş silaha rağmen sesinde garip bir sakinlik vardı. Akşam ışığı kağıt pencerelerden süzülerek cilalı ahşap zeminde uzun gölgeler bırakıyordu. "Bunu makul insanlar gibi çözebiliriz." "Makuldü mü?" diye çatladı Karen'in sesi. "Mahkemede beni aşağıladığında makul müydü? O çocukları bana karşı kışkırtırken," silah tutuşunda şiddetle titriyordu. "Benim kariyerim senin kendini doğru bildiğin bu seferberlik yüzünden mahvedildiğinde?" Jackie'nin soğukkanlılığı bir anlığına kayboldu. Karen'in tam olarak adlandıramadığı bir şeyin yüzünde belirmesi hayal kırıklığı mıydı? Şefkat mi? Ne olursa olsun bu duygu ortaya çıkıp hemen yerini duygularını saklamanın onlarca yıl süren pratiğine bağlı olarak geliştirdiği nötrlüğe bıraktı. "Kariyer krizine üzücü bir tesadüf oldu," dedi Jackie, temkinli bir adım öne atarak. "Ama senin önermek istediğin—" "Bana küçümseyerek hitap etme," diye haykırdı Karen, tetiğe daha sıkı bastırarak. "Beni yargılama hakkın yok." Dövüş salonunun dışında uzaktan siren sesleri yaklaşmaya başlamıştı. Birisi polis çağırmış olmalıydı, eski meslektaşlarından biri. "Memur Mitchell," diye seslendi kapıdan yeni bir ses. "Lütfen bunu yapma." Karen kim olduğunu bilmeden döneceğini bilemedi. Sara, babası Karen'in haksız yere tutukladığı ve Jackie'nin en umut vadeden öğrencisi haline gelen genç kız. Karen'i nefret edecek her nedeni vardı. Ama bir şekilde öyle yapmıyordu. "Burada olmamalısın," dedi Karen gözlerini asla Jackie'den ayırmadan. "Sen de burada olmamalısın," diye cevapladı Sara, sesinde hissettiği korkuya rağmen kararlı. "Bu sen değilsin." Karen'in gözleri yaşlarla bulanmıştı. "Artık kim olduğumu bilmiyorsun. Bir zamanlar adalete inanmış biri olduğunu biliyorum, intikam değil," dedi Sara, yavaşça görüş alanına girerken. "Öğreten, başkalarına da öğretilebileceğini bilen biri olduğunu biliyorum." Durdu gözleri yalvarırcasına. "Ve yaptıklarının hesabını vermen gerektiğini biliyorum ama bu şekilde değil." Sirenler şimdi binanın hemen dışında çalmaya başlamıştı. Eski meslektaşları kapıdan içeri girecekti. Karen onun istismarını açığa çıkaran, kendisine sunduğu kefaret şansını boşa çıkaran ve tüm kararlarının ağırlığını omzunda hissettiren Jackie'ye baktı.
Sonra Sarah'ya baktı ve kızın gözlerinde kendi genç halini gördü. Altı ay önce Karen Mitchell bambaşka bir kadındı. kırk iki yaşındaydı ve Dallas ilçesinde polis memuru olarak kariyerinin zirvesindeydi. Meslektaşları tarafından saygı duyuluyor, suçlular tarafından korkuluyordu. Dairesi sade ama düzenliydi, hayatını tamamen kendince yorumladığı, hukuku uygulamaya adadığına dair takdir belgeleri ve kanıtlarla süslenmişti. Her zaman baskın özelliği, kendi yargısına olan sarsılmaz inancıydı, kesin kararlılığı. Karen Mitchell, bir kişiye baktığında suçluluk görür. Ne kadar kanıt veya itiraz olsa da fikrini değiştiremezdi. Bu kesinlik onu tutuklamada etkili kılmıştı ancak adalet ile kontrol arasındaki farkı görmezden gelmesine neden olmuştu. İşte bu kesinlik bir bahar sabahı tozlu bir pick-up kamyonunu durdurmasına neden olmuştu. Sürücü, Karen'in hoşuna gitmeyecek kadar sakin, fazla kontrollü görünmüştü. Onun aracı kullanış biçimi ona şüphe uyandırmıştı. Polis gücünde on beş yıldır öğrenmiş olduğu, içgüdüsel olarak güven duyduğu bir şüphe. Ehliyet ve ruhsat diye talep etmişti. Elinde silahını taşıyarak araca yaklaşırken. Sürücü, yıpranmış bir kovboy şapkası takan yaşlı bir Asyalı adam, tereddütsüz olarak uyum sağlamıştı. Hareketleri kasıtlı ve sükunet içindeydi. Çok sakin. Aracın dışına in diye emretti Karen sesi sertleşerek. Adam nedenini sorduğunda bunu direniş olarak algıladı. Birkaç dakika içinde adamı kelepçeye almış, şüpheli davranış ve tutuklamaya direnmek suçlamasıyla yargılamıştı. Karen hatasını ancak yargılama duruşması sırasında fark etmişti. Mahkemenin sessizliği, yargıcın alışılmadık tereddüdü, etrafındaki fısıltılar hepsi bir şeylerin yanlış olduğuna işaretti. Sonra nihayet gerçekten baktı tutukladığı adama. Jackie Chan, sadece dövüş sanatları filmi yıldızı değil, aynı zamanda saygın bir hayırsever, eğitimci ve saygılı polis uygulamalarının savunucusuydu. O, sorunlu gençler ve polis memurlarına tansiyonu düşürme teknikleri ve çatışma çözümü eğitimi veren Lone Wolf Ranch'a gidiyordu. Karen'in utancı Yargıç Martinez tüm suçlamaları reddettiğinde ve Jackie kendisine şikayette bulunmak yerine alışılmadık bir istek sunduğunda doruğa çıktı. Memur Mitchell'ın bir hafta boyunca onun çiftliğinde gerçek güç ve korumanın ne demek olduğunu öğrenmesi, üstlerinin onu kabul etmek zorunda bırakması veya askıya alınması tehdidi altında Karen ertesi gün çiftliğe gitmiş, inatçı ve öfkeli haldeydi. İlk meydan okuması, aylar önce takılı kalmaktan tutukladığı on yedi yaşındaki Marcus şeklinde geldi. Artık Jackie'nin öğrencilerinden biri olan Marcus, Karen'in agresif yaklaşımıyla karşı koyamadığı, rakibinin kuvvetini ona karşı kullanmayı gösteren teknikler sergiliyordu. "Sen domine etmeye çalışıyorsun," dedi Jackie Karen mücadele ederken, "hareketi hissetmeyi ve yönlendirmeyi dene."
Ama onu gerçekten sarsan ders, on beş yaşındaki Sara ile yapılan bir egzersiz sırasında geldi. Babası, benzer şekilde şüpheli bir trafik kontrolünde tutuklanan genç kız. Jackie, Karen'e hareketsiz kalmasını söylerken, Sara'nın neredeyse yüzüne değen ama temas etmeyen vuruşları gerçekleştirmesine izin verdi, korkunun kontrolünü öğrenme egzersizi. Bunun yerine bir vuruş çok yakınlaştığında, Karen içgüdüsel olarak Sara'nın kolunu tutup onu yere sermişti. Tam da kızın babasına yaptığı gibi. "Tıpkı babama yaptığın gibi," diye fısıldamıştı Sara gözlerinde yaşlarla. Dövüş salonu sessizliğe bürünmüştü. Karen, kızın üzerindeki baskıyı dayanılmaz hale getirdikçe hemen onu serbest bırakmıştı. "Dışarıda kaç kere korktuğun için böyle tepki verdin?" diye sormuştu Jackie sessizce. Bu soru Karen'i rahatsız etmişti. Kontrolü kaybetme korkusunun, yanılma korkusunun, koruması gereken insanlara karşı başarısız olma korkusunun onu yetkisini kötüye kullanmaya ittiğini anlamaya başlamıştı. Diğer birçok memur gibi bu korkusunu saldırganlık ve kesinlikle örtmeye çalışmıştı. Bir hafta boyunca Karen baskı uygulamadan kontrol sağlamayı, saldırganlık olmadan korumayı öğreten teknikleri öğrenmişti. Jackie ona çatışmayı alevlendirmek yerine yönlendirmeyi, minimum güçle maksimum etki sağlamayı ve en önemlisi kendi korkusunu tanımayı ve yönetmeyi göstermişti. Çiftlikten ayrıldığı zaman Karen kendini tamamen değişmiş hissediyordu. Göreve yeni bir bakış açısıyla döndü, polislik yaklaşımını değiştirmeye kararlıydı. Bir süre işe yaradı. Hemen kuvvet kullanmak yerine tansiyonu düşürme tekniklerini kullanmaya başladı. Sabırın kontrol sağlamaktan daha etkili olduğu durumları fark etti. Üsleri değişikliği fark etti ve diğer memurlara bu teknikleri öğretmesi konuşulmaya başlandı. Sonra Kevin'in davası geldi. Kevin, Marcus'un küçük kardeşiydi. on beş yaşında küçük suç geçmişi olan bir çocuktu. Karen, Kevin'in okulundaki bir kargaşa çağrısına yanıt verdiğinde, onun başka bir öğrenciyle hızla şiddete doğru ilerleyen bir tartışma içinde olduğunu gördü. Hemen otorite kurmak yerine Karen öğrendiklerini uyguladı. "Kevin," dedi sakin bir şekilde, "çiftlikte öğrendiklerini bana göster." Kevin yumruklarını indirerek geri adım attığında gerilim azaldı. Durum kelepçe veya tehdit olmadan yatıştırıldı. Bu, Karen'in artık benimsediği polislik tarzıydı. Ama herkes buna katılmıyordu. Partneri memur Jason Torres açıkça yumuşak yaklaşımını eleştiriyordu. Müdür Kevin'i geçmişine rağmen neden gözaltına almadığını şikayet etti. Ve amirinin olayı incelediğinde Karen'in hala gerçek polis işi yapabilir olup olmadığını sorguladı. Eleştiriler birikti. Diğer memurlar onunla çalışma yapmaktan kaçınmaya başladı.
Raporlar daha ayrıntılı incelendi ve haftalar sonra benzer bir durumda bir öğrencinin yaralanması, Karen'in hatta hazır bulunmadığı bir olay, bir şekilde yeni felsefesinin departman protokolünü karıştırdığı gerekçesiyle ona atıldı. Çiftlikten döndükten üç ay sonra Karen masa başı görevine atanmıştı. Beş ay içinde departman prosedürlerinin tutarsız uygulanması nedeniyle iç soruşturmayla karşı karşıya kaldı. Son darbe bir aile içi şiddet çağrısını ele geçirdiğinde geldi. Jackie'nin tekniklerini kullanarak tutuklama olmadan durumu yatıştırmayı başarmış, ailesini gerekli kaynaklarla bağlantıya sokmuştu. Ertesi gün aynı adam kadını öyle şiddetle dövdü ki hastaneye kaldırılmasına sebep oldu. Karen'in üstleri açıktı. Bu ilk kez tutuklama yapmamasının sonucuydu. Departman politikasının memurlara bu tür durumlarda her zaman takdir yetkisi vermesi kolayca unutulmuştu. Karen, inceleme süreci devam ederken askıya alınmıştı. İzolasyon, kötülenme ve gittikçe artan öfke içinde Karen Jackie Chan'e takıntı yapmaya başlamıştı. Zihninde idealist polislik anlayışıyla kariyerini mahvettiğini, onu eleştiri ve suçlama hedefi haline getirdiğini düşünüyordu. Onun olmasaydı hala saygı görürdü, hala dünyadaki yerinden emindi. İnceleme duruşması öncesi gece Karen bir karar verdi. Servis silahını temizledi, Lone Wolf Ranch'a gitti ve Jackie'nin akşam dersini bitirmesini bekledi. Şimdi, Jackie'nin dövüş salonunda elinde silahla ve Sarah'nın durmasını yalvarır şekilde rica ettiği an, Karen bütün seçimlerinin ağırlığını omuzlarında hissediyordu. "Karen," diye yeniden seslendi Sarah, bir adım daha yaklaşarak. "Sana ne olduğunu biliyorum, değişmeye çalıştığın için sana yapılanları biliyorum." Sesi hafifçe kırıldı. "Ama bu hiçbir şeyi çözmeyecek. Sadece onlar hakkında haklı olduklarını kanıtlayacak." Jackie'nin sakin tavrı bozulmamıştı. "Ne demek istiyor memur Mitchell? Her şeyi biliyor," dedi Karen, sesi şimdi daha sağlam. "Askıya alınmayı, suçu, bana öğrettiklerini kullanmaya çalıştığım için nasıl mahvedildiğimi." "Anlıyorum," diye fısıldadı Jackie. "Ve benim hayatımı bitirmenin kaybettiklerini geri getireceğine inanıyor musun?" "Senin öğretilerin gerçek dünyada işe yaramıyor," diye tükürdü Karen. "Çatışmaların barışçıl bir şekilde sona erdiği, insanların iyiliğe yanıt verdiği bu fantezi dünyasında yaşıyorsun. Ama öyle değil. İnsanlar avantaj sağlıyor, başkalarına zarar veriyor. Ve ben senin gibi olmaya çalıştığımda," sesi kırıldı, "İnsanlar benim zayıflığım yüzünden zarar gördü." "Güç ve zayıflık, sandığın şeyler değil," diye cevapladı Jackie. "Eğittiğim en güçlü memurlar çatışmadan korkmadıkları için değil, durumu şiddetsiz çözebilenlerdir. Çünkü kanıtlayacak hiçbir şeye ihtiyaçları yoktur."
Karen, diye araya girdi Sara. Yaralanan kadın, bu senin suçun değildi. Sistem onu başarısızlığa sürükledi, senin yardım etmeye çalıştığın için değil. Jason Torres, evin bulunduğu yerde üç çağrıya yanıt verdi ve her seferinde tutuklama yaptı. Bu şiddeti durdurdu mu? Karen tereddüt etti, silah hafifçe sallandı. Ve Kevin, diye devam etti Sara, her zamankinden daha iyi durumda. O, onu sadece başka bir sorunlu olarak görmeyen memuru herkese anlatıyor. Ofis kapısı aniden açıldı ve polis memurları silahlarını çekmiş, içeri akın etti. "Silahı bırak," diye bağırdı birisi. "Hemen bırak." Zaman yavaşlamış gibiydi. Karen elindeki silaha, sonra hala soğukkanlılığını koruyan, ilk karşılaşmalarında onu öfkelendiren o aynı dinginliğe sahip Jackie'ye baktı. Bir zamanlar polislikte neyin mümkün olabileceğine inandığı günleri düşündü, korkunun ve kesinliğin onu sertleştirmeden önceki günleri. Yavaşça silahı yere koydu ve ellerini kaldırdı. Memurlar ilerlerken Sara onların arasında durarak müdahale etti. "Ona ceza değil, yardım edilmeli," dedi net bir şekilde. O kırık bir sistemi değiştirmeye çalışıyordu. Sonrasında yaşanan kaos içinde Karen haklarını okuyup ifadeler alınırken Jackie'nin olayları ölçülü bir şekilde açıklaması tek bir şey ortaya çıktı. Jackie'nin suç isnat etme niyeti yoktu. Bu memur, değişime dirençli bir sistemde değişim getirmeye çalışıyordu, diye açıkladı Sergant'a. Baskı onu kırdı ama hata sadece onda değil, sistemde de yatıyor. Sonrasında defalarca kullandığı bir sorgu odasında otururken kapı açıldı ve Jackie içeri girdi. "Niye suç isnat etmiyorsun?" diye sordu hemen. "Çünkü hapishane aradığını bulmana yardımcı olmaz," diye yanıtladı sade bir şekilde. Karen acı bir kahkaha attı. "Peki ben ne arıyorum?" "Denge," dedi Jackie. "Sert olmadan güçlü olabilme yeteneğini, kontrol etmeden koruyabilmeyi, korkusuzca hizmet edebilmeyi." Karen gözlerini kaçırdı. "İşe yaramıyor, ben denedim." "Yalnız denedin," diye düzeltti Jackie. "Bir memur tek başına departmanın kültürünü değiştiremez. Değişim, topluluk, destek ve zaman gerektirir." Biraz öne eğildi. "Hukuk uygulayıcıları için bir eğitim merkezi açıyorum. Sadece bir haftalık bir program değil. Korumanın ve hizmet etmenin ne demek olduğunu baştan sona yeniden öğreten bir merkez. Tasarımında bana yardım etmeni istiyorum." Karen ona inanamamış gibi baktı. "Beni sana henüz silah doğrultmuş biri memurları eğitmeye yardım edecek kişi olarak mı istiyorsun?"
Farklı bir yaklaşımla korkuya dayalı polisliğin bedelini görmüş biri bu konuda anlatacak en iyi kişi kim olabilir, diye ekledi Jackie yerinden kalkarak. Düşün, ne zaman hazırsan kapı açık. Sonraki aylarda Karen'in davası sistemden geçerek ilerledi. Polislik kariyeri sona ermişti ama Jackie'nin departman kültürü ve baskı üzerine verdiği ifadeler sayesinde hapse girmedi. Zorunlu terapi sürecinde Karen kariyerini yönlendiren korkuyu, yanılma korkusu, kontrolü kaybetme korkusu, kendi katı standartlarını ihmal etme korkusunu anlamaya başladı. Bu korkunun kesinliğini nasıl zehirlediğini fark etti. Dövüş salonundaki olaydan altı ay sonra Karen tekrar Lone Wolf Ranch'ın girişinde duruyordu. Bu sefer yanında silah yok ama gerçek baskıların, memurların karşılaştığı kültürün, korkunun saldırganlığa dönüştüğü durumların ve bu döngüyü kırmaya yönelik pratik tekniklerin ele alındığı bir eğitim müfredatı teklifi vardı. İçeri girdiğinde sadece Jackie'yi değil, aynı zamanda Sarah ve Kevin'i de buldu. Artık genç öğrencilere ders verenlerdendi. Yanlarında eski partneri Jason Torres da vardı. "Torres?" diye şaşkınlıkla sordu Karen. "Burada ne işin var?" "Öğreniyorum," diye yanıtladı o basitçe. "Seninle olan olaylardan sonra bazılarımızı düşündürdü. Ben de ne tür bir memur olmak istediğimi düşündüm." Karen'in içindeki bir şey yer değiştirmişti. Uzun zamandır onu tanımlayan öfke veya kesinlik değil, daha sessiz ve nihayetinde daha güçlü bir şey, umut. Öğrenciler ve öğretmenler çevresine katıldığında Karen sonunda Jackie'nin ondan başından beri öğretmeye çalıştığı şeyi anladı. Gerçek güç, başkalarını egemenlik altına almakta ya da sarsılmaz kesinlikte değil, değişme cesaretinde, açık kalabilmekte, adalet ile şefkati dengeleyebilmekte yatıyordu. Rozetinin ağırlığı gitmişti ama yerine çok daha değerli bir şey geçmişti. Ardından gelenlerin bu yükü daha bilgece taşımalarını sağlama şansı.